Gençler ne, ne yapıyorsunuz? E biz Şu, anahtar kaldı içeride de giremiyoruz. Aynen siz şu yeni taşınan kişilersiniz. Ha ha yeni taşındık değil mi? Yeni Hayırlı taşın. olsun. Hayırlı olsun. Siz kimsiniz? Ben bu apartmanda yaşayan vatandaşların oylarıyla seçilmiş bir yöneticiyim. Benim amacım vatandaşlarıma yardımcı olmak. Madem siz de mağdursunuz, buyurun. Bu ne? Yedek anahtar. Buranın yedek anahtarı. Evet bende her dairenin yedek anahtarı mevcuttur. Allah her binaya etsin gibi yönetsin nasip etsin. Allah razı olsun. Teşekkürler. Rahat edelim suç, suç, suç. ortakları. <laughs> yemin ediyorum. Doşlar. Suç var mı? Suç ortakları mı? Abi vallahi suç ortakları yok. Bana emin. Suç ortakların ne bana? Abi vallahi suç ortakları yok. Ben apartmanda yöneticilik yapıyorum abi. Yemin ediyorum yöneticiyim ben. Lan bırak. Kamera kayıtlarını izledim. Anamlarla beraber eşyaları arabaya